Bugün şeytan melek testi yapıyoruz. İlk önce Duru öğrendikten sonra Duru bana yapacak. Geliyorum.
Ateş çıktı arkadan.
Ne yapacaksınız Alya?
Evet, kapattım ve geldim. Duru. Duru gel. Ya sallanma şurada, gözünü seveyim.
Ben herkes tembel.
Gel.
Bu arada story çektik.
Elini aç.
Storyler bakmayı unutmayın.
Ne dedim belli. Elini böyle yap. Hangisi daha çok acıdı?
Bir dakika yap, bir dakika. <laughs> Bu daha çok acıdı.
Hangisi daha çok acıdı? Bu. Şimdi gel.
Elim acıyor, ne yapıyorum? <laughs> Çıtladı.
Öyle olması lazım zaten. Bir dur.
Parmağım kırılacak.
Ya hayır bir dur.
Hangi parmağım daha çok acıdı yapacağım?
Hayır dur. Acıdı değil de hangisini daha çok hissettin? Acıdı gibi.
Bir daha yap bakayım.
Acıdı gibi. Hayır bir daha yapamam.
Bir daha.
Hayır, acıdı gibi. Acıdı diye düşün o zaman.
Bu.
Bu mu?
Ne?
Şu parmağın acımadı mı? En çok kıtlamıştı.
Hayır, bu acıdı.
Tamam.
Şeytan mı?
Şimdi. Bir, dur bir sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Beşinci. O zaman 1, 2, 3, 5 kere böyle yap. 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Hayır bir dakika dur ben yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Tamam bakalım. Melek misin?
Benim. Ben sana yapayım.
Hadi sen de bana yap.
Hadi.
Hissetmedim bile. Kanka hissetmiyorum.
Düzgün tut.
Sert mi? Oo! <laughs> Bu. İstediğin gibi çekebilirsin, asla acımaz. Çek. Kıtlat benimkini.
Parmağını koparmayayım da.
<laughs> Kıtlat.
Hangisi daha çok acıdı?
Hiçbirini hissetmedim. Hadi şunu da hiç hissetmedim. Yaptığını bile bilmiyorum ki onu.
Hangisi?
Acımadı ama şunu daha çok hissettim.
Bu mu?
4.
4.
Dördüncü.
1, 2, 3, 4. 4 kere böyle ben yapayım ya da.
Aynen.
1, 2, 3, 4. Meleksin.
Ben şeytanım ama. <laughs> Ateşleri yapalım, ateşleri yapalım.
Ne? Bir daha yapalım gel. Gel.
Dur, Ege. Sana şeytan testi yapalım mı? Gel Ege. Ege, hayır, dur, dur, burada değil. Gel Ege. Ben yapayım, dur. Ege'yi de yapıyoruz, kızı yapıyoruz. Ege gel, gel Ege. <laughs> Korkuyor.
Evet arkadaşlar.
Dur ben sana yapacağım.
Ne oldu? Video çekiyoruz.
Uzat elini.
Ne yaptın ne? Hangisi daha çok acıdı?
Hangisi daha çok acıdı? Acıdı, acıma değil de daha çok hissetme mesela.
Bir daha yap.
Bu.
Tamam.
Korkma, parmağın acımayacak. Öyle çekeceğim.
Durdakini öldürdüm yalnız.
Çıtladı benimki ama bir şey olmayacak. Hayır ya. Bir şey olmayacak. Çıtlamayacaksın.
Durdakini öldürdüm.
Ya. Ya.
Dur Ege dur.
Ya. Yapmayın ya.
Yemin ediyorum bir şey olmuyor.
Evet, Allah Kur'an çarpsın.
Ege başlıyor.
Bak, dur Ege. Ege bir dur ya.
Ege gel. Ege başladık ama bir şey olmuyor.
Ege bir şey olmayacak. Bak Ege dur, sakin ol.
Başladık, bitirmemiz lazım. Gel.
Ya hayır ya. Ne
Bir şey olmayacak,
Kameradasın ama hadi.
yapıyorsun amına koyayım?
elin acımayacak. Korkma.
<laughs>
Hangisini daha çok hissettin?
Hangisini daha çok hissettin?
Bunu.
Şu 5.
Beşinci.
Dur 5.
Beş kere böyle yap.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir.
Melekmiş lan bu.
Melek lan.
Ya bye.
Arkadaşlar bu kadar videomuz.
Ya bu kadar değil de ateşe de yapalım.
Nereye baba?
Ablama yapalım mı?
Ay gidiyor.
Abla.
Arkadaşlar ben meditasyon yapmayı çok severim. İlk önce güneşi selamlıyoruz.
Ya yapma, küfür etme. Senin yüzünden kanalım kapanıyor.
Kapanıyor mu?
Evet. Mesela benim kanalımda 27 abonem vardı. Sen küfür ettin diye YouTube yapımcısı kapattı kanalımı.
Kanka
Ceza! YouTube kanalımı kapattığı için
kopacak. Kanka.
öldürüyorum.
Kanka yapma.
Bunu yapma.
Lütfen yapma.
Ha. Arkadaşlar şuraya koyayım size. Daha iyi görürsünüz gerizekalı.
Uçacağım ya oraya.
Gel buraya gel.
Hayır ya. Yapma. Ya abim kopacak. Kanka koparsa.
Kanka koparsa Allah rahmet eylesin.
Vallahi de kopar mı?
Kopar. Şaka yaptım lan, kopmaz daha o.
Kanka. Koparsa seni döverim.
Dövemezsin çünkü ölmüş olacaksın. <laughs> Hadi gel de
Kanka hayır. Kanka.
Bak kanka çıkmış. Yemin ediyorum çıkmış kopabilir.
Kanka atlayacağım. Kanka bak bir kere. Ömür boyu seninle konuşmam. Kanka.
<laughs> Annem kızıyor yapma.
Yapma. Dönüyor. Dönüyor. Kanka dönüyor. Atlayacağım. Ya seninle bir daha konuşmayacağım ben.
Şaka yaptım ya. Öyle çıkar da beni sallar mıyım seni?
Düzgün çağır bak.